Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili seyirciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ahmadiyya Müslüman Cemaati'nin Türk üyelerinin muhterem Raşit Paktürk Bey'in refakatiyle Almanya'nın Kassel şehrindeki stüdyolarından sizlere yeni bir programda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugünkü programımızda namaz konusuyla ilgili e, konuları muhterem Murabbi Raşit Bey bizlere aktaracaklar. Programımıza başlamadan önce Murabbi Raşit Paktürk Bey efendim hoş geldiniz diyorum. Ve bugünkü programımızda sizlerle namaz konusunu işleyeceğiz.
Hoş bulduk.
Ve bu konuyla ilgili bazı sorularımız olacak efendim. İlk sorum şu şekilde. Müslümanlara ilk farz edilen şey nedir efendim?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Hasan Bey, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi var. Bu hadis Firdevsul Ahbar diye bir kitapta bulunmaktadır.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer radıyallahu teala'nın rivayetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetime ilk farz kılınan şey namazdır dedi.
Evet.
Ama ne yazıktır ki ümmet içinden ilk kaybolacak olan şey de namaz olacaktır. Halbuki eğer e, Allahu Teala bir şey ilk olarak farz ettiyse o o kadar önemlidir.
Evet.
Ve maalesef bu devirde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o ümmet içinden ilk kaybolacak olan da namaz olacaktır buyurduğu şey de gerçekleşti. Bu haber de gerçekleşti ve bu devirde namaz hemen hemen Müslümanlar arasından kaybolmuştur. Nadiren işte istisnai şekilde namaz kılan Müslümanlar vardır. Ve <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, diyelim ki bize hem böylelikle bir müjde vermiştir. Bakın ilk size farz kılınandır. Yani buna dikkat edin.
Evet.
Bu önemli bir şeydir. Allah ilk farz etti bunu. Ve hem de uyarmıştır. Bakın bu, bu ilk ümmet içinden bu kalkacak olan, kaldırılacak olan da namaz olacaktır.
Evet.
Ve böylece bize tembih de bulundu ki e, sizin namazınıza sahiplenmeye çalışın.
Evet.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazın e, ile ilgili anlatırken ilk farz kılınan dedi. Bununla beraber hem bu dünyada değil ahirette de ilk olacak. Ne manada ilk? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde ilk sorulacak olan şey namazdır.
Evet.
Şimdi insan Öldükten sonra hangi konuda ilk olarak sorguya çekilecekse o konuda insanın hazırlığının olması lazım.
Muhakkak.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki e, Tirmizi hadis kitabında bu rivayet var, benim bahsettiğim rivayet. İlk olarak namazdan sorulacaktır. Kimin diyor namaz hesabı düzgün çıkarsa o kurtulur diyor.
Evet.
O nicat bulur diyor. Muradına erir. Ama kimin namaz hesabında bir eksik, eksiklik olursa onun hakkında Allahu Teala meleklere bunun nafilelerine bakın. Yani nafileleri varsa onunla o eksiklik tamam, o nafilelerle eksiklik, namaz eksikliği tamamlanmaya çalışılacak ve bu şekilde o cennete girebilecek.
Evet.
Ama bundan yanlış bir şey anlamayalım. Şimdi eksikliğinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kastetti. Efendim beş yerine üç vakit namaz kılmış, kılmış.
Evet.
Veya beş dilde dört kere namaz kılmış. Veya sünneti terk edip de sadece farzlar kılmış. Bu demek değildir.
Bu anlamda değil.
Bu anlam değildir. Beş vakit insan namaz kılıyor. Ve namaz kıldığı halde herkesin namazında eksiklik vardır.
Evet.
Herkesin namazında. Yani çok büyük böyle peygamberler, Allah'ın büyük böyle büyük evliyalar belki harici onlarda diyebiliriz ama yoksa her insanın kıldığı namazda eksiklik vardır. Namaz kılarken aklına bir sürü düşünceler girer. Namaz tam dikkatli, ne diyeyim, hakkıyla kılamaz.
Kılamaz.
Hem namazı içinde ne diyeyim, namaza vermiş gereken önemi veremez vesaire vesaire diye.
Hakkını veremez yani. Evet.
Bunlar hepsi namazın eksiklikleri.
Evet.
Ama beş vakit kılıyor. Yine de her şeye rağmen beş vakit namaz kılmaya çalışıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kişinin eksiklikleri, namaz içindeki eksiklikleri nafileye bakılıp tamamlanacaktır. Bu ne demektir ki?
Evet.
Sadece farz namazlarla yetinmeyin.
Evet.
Nafilelere de yönelin. Çünkü nafile sizi kurtaracaktır.
Evet.
Şimdi <clears throat> nafilenin önemini eğer anlayacak olursak şu şekilde anlayabiliriz. Biz bir bina inşa ederiz. Binanın etrafında bir bir duvar öreriz. Sel geldiği zaman, bu şekildeki başka bir ne diyeyim doğal bir afet koptuğu zaman <clears throat> gelir o duvara çarpar. Mesela sel gelir, su sel gelir, zarar gören dışarıdaki duvar olur.
Evet efendim. Evet.
Ama asıl bina korunmuş olur. Nafile de öyledir. Eğer bir insan farz namazlarla beraber nafile de kılıyorsa, şeytanın vesveseleri, şeytanın tarafından gelen o seller gelir o duvara, nafile duvarlarına çarpar ve asıl binaya zarar vermez.
Evet. Evet.
Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste hem farz namazının önemini hem nafilenin önemini vurgulamıştır.
Evet.
Sonra namaza gelince, namazın ne diyeyim farziyetine gelince ilk farz oluşundan bahsettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Miraç yolcusu esnasında elli namaz farz edildi. elli vakit namaz ama beşe indirildi. Ama sevap elli eşit bırakıldı.
Elhamdülillah.
Yani beş vakit namaz kıl ama elli namazın sevabını al.
Evet. Evet.
Bu da namazın diyelim bir e, tarihçesi açısından ki bu namaz elli, elliden beş ve sevap eşit bırakıldı.
Evet. Evet.
Dedi ki sevap aynı elli gibidir. O konuda üzülmeyin. Evet, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için namazın e, farziyetinden bahsederken şunu da anlatmamız lazım. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala ben namazı ikiye böldüm. Yarısı benim, yarısı kulumundur. Ne demektir bu?
Evet.
Bu şu demektir, bu Sahih Müslim'de bu hadis var. Kitab-ı Salat'ta. Sahih Müslim Kitab-ı Salat'ta bu hadis bulunuyor. <clears throat> Allah için namaz bir, bir kısmı, namazın bir bölümü Allah'a aittir. Ne demektir? Onun için zaten Allah'a hamd ediyorsun. Allahu Teala'yı övüyorsun.
Evet.
Allah'ı tesbih ediyorsun. Ama yarısı da ey kul sana aittir. Yani eğer bir namaz içinde münacat yoksa, bir namaz içinde yalvarış yoksa, eğer sen kendi derdini Allah'a anlatmıyorsan namaz yarısı kaldı. Namaz yarıdır bu, tamam mı?
Evet.
Yarısını kılıyorsun, yarısını kılmıyorsun. Çünkü namazın yarısı senindir, yarısı Allah'ındır.
Evet.
Allah-u Teala lütfedip sana bırakmıştır.
Evet.
Ama ben eğer namaz çarçabuk kılıyorsam, sadece namaz kelimeleriyle yetinip ve Allah-u Teala'ya bir şey demiyorsam, kendimden bahsetmiyorsam, o da namaz değildir. Ve bu hadis şunu anlatıyor ki namaz içinde, madem ki Allah-u Teala diyor ki ben eşit olarak namazı ikiye böldüm diyor. Eğer namaz, bir namaz içinde benden bahsedilmiyorsa bir kul evet. olarak, o namaz da yer kalmıştır.
Evet.
Tamamlanmış namaz değildir. Ee, sonra e, namazın e, içinde namazın farz edilişine gelince e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e e, namazı farz kılındı ve e, Peygamber aleyhissalatü vesselam Cibrail aleyhissalatü vesselam iki kere bana geldi ve bana namaz kıldırdı. E, Beytullah'a, yani Beytullah yani Kabe'ye e, geldi ve bana iki kere namaz kıldırdı.
Evet.
Bir keresinde namazın ilk vakitlerinde, Yani namazın ilk vakitleri var. Bir de namazın son vakitlerinde yani namaz kıldırdı. Ve böylece namazın zamanlarını göstermiş oldu. Şu şu vakit namazın vakitleri değil.
Evet.
Bu şey, vakitte de mesela öğle namazı bir gün bir kere ilk vakitte, ikinci kere de son vakitlerine yakın kıldırmış ve böylece şunu göstermiş oldu ki ister ilk vakitte ister şu son vakitte namaz kıl, namazın geçerlidir.
Evet. Evet.
Bu vakit veya bunun, bu iki vakit arasında eğer namaz kıldı tamamlamış olursan bu geçerlidir.
Evet.
Ee, namaz konusunda şunu da bilmemiz lazım. Ee, Mekke'de namaz farz kılındı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken namaz kılardı. Ashab-ı kiram da namaz kılarlardı. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çok eziyette çektiriyorlardı kafirler namaz kılarken. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken ve daha sonra Medine'deyken
Evet.
uzun zaman, yani on üç sene Mekke hayatındayken ve aşağı yukarı on sekiz ay Medine'deyken e, Kudüs'e doğru namaz kıldı. Kabe'ye doğru değil.
Evet.
Daha sonra e, Kabe e, Müslümanlar için kıble olarak Allah-u Teala'nın emriyle tayin edildi. Ve ilk Kabe'ye yönelik kılınan namaz ikindi namazdır.
Evet.
Namaz esnasında emrindi. Çünkü o bizim konumuz değil, onun şey girmeyeceğiz o konuma. Ama bunu da bilmemiz lazım namazın tarihçesi açısından. Ki ilk Kabe'ye doğru kible, Kabe kible olarak e, emredildikten sonra ilk kılınan namaz ikindi namazdır ve bu emir de namaz içindeyken indi.
Evet. Evet. Evet.
Sonra e, namazın tarihçesi içinde e, şunu da bilelim. Ez, namaza nasıl çağrıla, çağırmak için bir sistem yoktu.
Evet.
Namaz vakti oldu ne yapalım kimsenin haberi yoktu. Çeşitli böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramla bunu tartıştı. E, öneriler istedi. Birisi dedi ki şu Hristiyanlar gibi çağıralım. Birisi Yahudiler gibi. Herkes kendi fikrini söyledi ama Peygamber aleyhisselatü vesselam bunları beğenmedi. Bir gün bir sahabi ne diyeyim, Cami Tirmizi'de Kitab-ı Salat'ta bir rivayet var. Bir gün Abdullah bin Zeyd radıyallahu teala anhu geldi ve dedi ki rüyada bana bazı kelimeler öğretildi. Ve o kelimeler, öğretilen kelimeler bunun ezan. Ve o şekilde ezan başladı ve Bilal Hazretleri ilk olarak İslam dünyasında ezan okumaya başladı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, hep müezzin olarak e, Bilal Hazretleri kaldı.
Ezan oldu.
Onun için ona müezzini Resul, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müezzini deniliyor. Bu hem efendim size ferziyet ile ilgili bir iki şey söyledim, bir de biraz tarihçesiyle ilgili.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi e, benim ikinci sorum e, şu şekilde hazırladım. Namazın kısa bir tarihçesini anlatır mısınız?
O ben size
Bu şekilde hazırladım. E, fakat e, ben burada şunu söylemek istiyorum. Müslümanlar hacca gittiklerinde e, ziyaretgahların arasında iki kıbleli cami olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen o ayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kudüs'e yönelikken ayet gelip de Mekke'ye döndüğünde orada Müslümanlar hac ziyaretinde onu da görüyorlar.
Hı hı. Ha, görüyorlar. Ha, çok güzel.
Evet, orada görüyorlar. Efendim şimdi diğer bir sorum şu şekilde. Namaz için nasıl bir hazırlık gerekir?
Efendim namaz için hazırlık konusuna gelince e, tabii hazırlık e, uzun da olabilir, daha detaylı şekilde olabilir ama ben kısa böyle önemli olan hazırlıktan bahsedeceğim. E, namazdan önce insanın tabii başka şartlar da var. Namazın e, kılmadan önce hangi şartların tamamlanması lazım diye. Ama namazdan önce insanın abdestli olması, olması lazım.
İlk şart abdest almamız gerekiyor.
Yani bir şartlardan birisi mutlaka mümin abdest alması lazım ve abdestsiz kılınan namaz geçersiz namazdır.
Evet. Evet.
Tamam mı? Namazın vakti oldu diyelim. Tamam mı? Siz güzel elbise de giydiniz, kibleye de yöneldiniz. Bütün şartları tamamladınız ama eğer abdestiniz yoksa, bunu şunun açıdan söylüyorum, bazen insanlar bu konuda ihmalkar davranabiliyorlar. Ee, bakıyorlar efendim, tamam abdestim yok ama veya çocuklar, gençler de yapabiliyorlar bunu. Mescide geldiler, baktılar namaz kılınacak. Peki biz de böylece kılalım diye.
Böyle de kılalım. Evet.
Ee, abdestin alınması şarttır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, den bir rivayet var. E, Ebu Hureyre Hazretleri Peygamber aleyhissalatü vesselam e, namaz için kalktığınız zaman iyice abdest alın buyurur. Ve ondan sonra kibleye yönelin ve Allahu Ekber deyin.
Evet, namaza durun.
Ve namaza durun. Sahih Müslim'de bu hadis kitabı var. Sonra e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bir kişiyi gördü galiba. E, bir hadiste rivayet var. Birkaç sahabi bakıyorlar ki namaz neredeyse imam işte namaz başlatmak üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz başlatacak.
Evet.
Onlar çabuk çabuk abdest alıyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam da bunları gördü. Bir iki kişi gördü böyle çabuk çabuk abdest alırken ve bunu yaparken bu topuklarını doğru dürüst yıkamıyorlar.
Yıkayamadılar.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara vaylun lil akabe minen nar.
Bu topuklar dedi, ben topuklar konusunda sizi uyarıyorum. Bu cehenneme götürebilir. Bu tembellik. Neden böyle efendim? Evet. Neden böyle? Allah-u Teala kinci değil. Ki ufak tefek şeylerden dolayı bize azabı versin. Ama bunda bir hikmet var. Eğer biz Allah'ın ufak ufak tefek emirlerine veya biz Allah'ın hiçbir emri haşa böyle ufak değildir, önemsiz değildir.
Evet. Evet.
Eğer Allah-u Teala'nın bizim ufak zannettiğimiz emrini önemsiz sayarak onu ona pek uyulmasa da olur desek, bu bize yavaş yavaş başka bir emir konusunda e, ihmalliklere bu yol açar.
Başka ihmalliklere e, yol açar.
Ve böylelikle yavaş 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 insan büyük emirlerini de hiçe saymaya başlar ve böylece sonuç olarak bir gün belki cehenneme gidebilir. Onu Resulullah, onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaylun lil akabi minen nar buyurdu.
Evet. Evet.
Ve bu ne demektir ki abdest alırken bizim dikkatli olmamız lazım. Güzel abdest almamız lazım. Ee, bunun <clears throat> başka bir hadisten şöyle anlayabiliriz. Bir keresinde bir sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet gününde, o mahşer gününde, o milyonlar, trilyonlarca insanlar arasında sen ümmetini nasıl tanıyacaksın diye soruyor.
Evet.
Peygamber aleyhissalatü vesselam benim ümmetimin abdest aldığı için onun abdest al, e, uzuvları, azaları parlayacak, onlara nur verilecek, evet.
Azalarındaki
Onlar nurlanacaklar ve o nurdan ben onları tanıyacağım.
evet.
Ve bu özellik başka kimse verilmeyecek. Başka bir ümmete verilmeyecek. Şimdi bundan dolayıdır ki bazı hadislerde bazı ashabın e, abdest alırken e, diyelim ki dirseğe kadar bizim kolumuzu yıkamamız lazım. Onlar daha yukarıya kadar yıkarlardı. Ki benim daha çok parlasın, daha çok nurlansın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi daha kolay tanısın diye.
Nur. Elhamdülillah.
Ama bunu biz şunu anlıyoruz. Bir taraf Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest konusunda ihmalkar, ihmalkar davranmanın yanlış olduğunu, onu cehenneme kadar götürebileceğini söylerken, öbür tarafta abdeste dikkat eden insan dikkatli bir şekilde abdest alanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kıyamet günü hemen tanınacağından bahsediyor. Bu abdestin faziletlidir.
Evet. Evet.
Ve bunun için biz derken efendim namaz için hazırlık için ne gerekiyor? Ee, abdestin mutlaka alınması ve güzel bir şekilde abdestten alınması. Yani bunu şunu da söylemekte fayda vardır. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdestin bir şeytan vardır. İsmi de Valahan'dır. Vesvese sokar. Yok olmadı, yok olmadı. Çok evhama da kapılmayalım ama ihmalkar da davranmayalım.
Evet.
Bu şekilde hatta e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir hadisi var. Abdest alırken genç gibi abdest al ve namaz kılarken de yaşlı gibi namaz kıl. Yani daha böyle güzel böyle dura dura.
Böyle, evet.
E, ama genç gibi abdest al derken bazı uzuvlarını yıka, bazılarını yarısını yıka, yarısını yıkama demek değildir.
Evet efendim. Evet. Ee, diğer bir sorum şu şekilde efendim. Namazın fazileti nedir? Namazın faziletleri hakkında bize açıklamalarda bulunur musunuz?
Namazın tabi faziletlerinden ancak birkaçı anlatılabilir kısa zaman içerisinde. E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde meşhur hadistir.
Evet.
As-salatu miracul mumin. Namaz müminin miracıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi miraca gitti. Ve bize bu hadisle bakın miraca gitmek istiyorsanız bunun vasıtası, bunu ne diyeyim size sağlayacak olan şey namazdır.
Evet.
Namaz vasıtasıyla siz de miraca ulaşabilirsiniz. Tabii ki herkesin miracı farklı farklıdır.
Evet.
İslam ümmeti arasında bazı evliya, bazı evliyalar geçmiştir. Onlar ben de miraca gittim demişlerdir. Ama herkesin miracı kendi farklıdır.
Farklı. Evet.
Tabii onun kendi manevi derecesine göredir. Ha, bunu bilelim ki bu miraca eğer birisi ulaşmak istiyorsa ancak namaz vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem as-salatu miracul mumini buyurdu.
Evet.
Evet. Ee, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'de bir hadis, hadis kitabında İbn-i Mace kitabı Zuhud bir hadis var. Peygamber aleyhisselatü vesselam <clears throat> e, ateşin ödünü yakıp yok ettiği gibi haset iyiliklerinizi yok eder.
Hasetlenmek.
Hasetlenmek, evet.
Evet.
Ve sadaka diyor hatalarınızın affına sebep olur, onların yok olmasına sebep olur. Nasıl ki su ateşi söndürüp, söndürüyorsa yok ettiği gibi sadaka da hatalarınızın yok sebep olur.
Yok ettiği gibi günahlarınızın yok olmasına sebep olur. Elhamdülillah.
Ve diyor ki namaz nurdur. Namaz müminin nurudur.
Evet.
Yani mümin nurlanmak istiyorsa namazla nurlanır ancak.
Evet.
Başka bir şekilde nurlanmanın şekli yok. Ben namaz kılmazsam da olur, kalbim temiz. Bazı öyle insanlar var Müslümanlar arasında. O benim kalbim temiz. Namaz kılmama gerek yok.
Evet.
Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer nurlanmak istiyorsan o zaman müminin nuru namazdır. Namazla ancak bu sağlanır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde, bu da meşhur hadistir. Ee, Es-salatu imaduddin. Namaz dinin sütunudur. Direğidir.
Dinin direğidir. Evet.
Eğer direk yoksa bina yıkılır.
Yıkılır.
Onun için dinin, dinin eğer ayakta kalmasına, yani kendi dinin, Allah'ın dini ayakta kalır. Ama eğer ben kendi dinimi ayakta kalmasını istiyorsam, o zaman mutlaka benim beş vakit namaza dikkat etmesi lazım. Ve çünkü namaz dinin direğidir. Ve sonra <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste dedi, kurratu ayni fissalah. Benim gözümün serinliği namazdadır. Şimdi belki Türkiye'de anlaşılmaz gözümün serinliği ne demektir de. Ama Arabistan gibi bir ülkede ki orada serinlik çok önemlidir.
Evet.
Orada güneş yak, ne diyeyim, hani hatta orada diyorlar yumurta koy, güneş altında pişebilirsin, pişirebilirsin onu.
Hava sıcaklığının elli derece olduğu kumda. Evet. Aynen öyle. Evet efendim.
Onun için orada o serinliğin ne kadar önemli olduğunu insan anlıyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim gözümün serinliği namazdadır. Ve bunlar hepsi e, namazın önemini vurguluyor.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in birçok birçok hadis var bu konuda ama herhalde bu kadar.
Bir hadiste ben söyleyeyim.
Efendim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, sahabeleriyle sohbet ederken söyledi ki, ya sahabeler, sizin evinizin önünden bir ırmak geçse ve siz o ırmakta her gün beş defa yıkansanız sizin vücudunuzda kirdeniz kalır mı?
Evet. Evet.
Yok kalmaz ya Resulallah buyurdu sahabe.
Evet, doğru.
Namazda dedi öyledir. Beş defa dedi Allahu Teala'nın huzuruna gelen kullarının manen ve madden kirlerden arınmasına vesile olur diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde e, belirtti.
Arınması. Doğru.
Efendim diğer bir soruya geçiyorum şimdi. Namazın bereketleri nelerdir?
Efendim bereketlerine gelince bir de sizin demin bahsettiğiniz hadis. O namazın bereketlerinden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala İnne salata tanha anil fahşai vel munkari. Namaz, as-sala, o gerçek namaz sizi her türlü küçük ve büyük pislikten, günahdan, kötülükten arındırıyor.
Evet.
Bu namazın özelliğidir.
Evet efendim.
Şimdi bazen bazı insanlar efendim niye İslam dininde şu çalgı yok, müzik yok? Bunu sorarlar. Hatta bizim Müslümanlar dahi sorarlar. Şimdi çalgı ve, çalgı ve müziğin insan üzerinde bir etkisi var. Şüphesiz etkisi var ama geçici bir etkisi var.
Evet.
Siz eğer hüzünlü bir şarkı dinlediyseniz hüzünlenirsiniz birkaç dakika.
Hüzünleniyor insan. Evet.
Hem işte mizah dolu bir şey dinlediyseniz ona göre işte biraz e, neşeleniyorsunuz.
Neşeli bir şarkıysa neşeleniyor insan.
Ha, evet. Ama çalgının ve yani musikinin, şarkının sadece geçici bir etkisi var. Daimi bir etkisi yok insan ruhu huzurunda. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki insanlar günahdan arınmak istiyorlar. Temiz olmak istiyorlar. Bunun bir tek yolu var. İnne salate tanha anil fahiş. Namaz sizi alıkoyuyor büyük ve küçük her türlü günahdan. Bu namazın bir tesiridir, etkisidir.
Evet. Evet.
Ve onun bir tefsiri sizin bahsettiğiniz bir hadis. Dediniz ki namazın işte bereketi nedir? Namazın bereketi bu.
Evet.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kirama sizin ev, birinizin evinin önünden eğer bir nehir geçiyorsa ve o beş vakit orada gusül yapıyorsa üzerinde bir kir kalır mı diye sordu.
Evet.
Hayır, kalmaz ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleri dikkate değerdir.
Hayır. Kalmaz.
Peygamber Aleyhisselatü sallallahu aleyhi ve sellem oraya bir girip çıkıyorsa demiyor.
Evet.
Kim orada gusül yapıyorsa diyor. Şimdi gusül ya, biz biliyoruz hepimiz. Gusül yapmak ne demektir? Kendine insan iyice böyle yıkanıyor, sabunlanıyor. Sonra ne diyeyim bir lif mifle kendini diyeyim, kirine çıkarmaya çalışıyor. Bu demektir gusül yapmak.
Evet. Evet.
He? Banyo yapmak. Sadece duşa girip çıkmak değil bu. Sadece girip çıkarsan belki huzurunda kir kalır. Eğer senin ne diyeyim e, e, terliydi sen, ter hiç çıkmaz. Daha da doğru üstünde kalır. Belki daha çok kokarsın diyelim.
Evet.
Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer orada gusül yapıyorsa o. Yani bu, evet, bu da ha, namazda da eğer bir insan sadece girip çıkıyorsa o bu etki etki e, göremez namazın.
Hakkıyla anladım efendim. Evet.
Bunun, bundan dolayıdır ki bu devirde Müslümanlar e, namaz kıldıkları halde kırdan ve ne diyeyim pislikten ve günahdan arınmış değildirler.
Evet.
Çünkü namaza namaz içinde nasıl banyo yapmaları gerekiyorsa, nasıl yıkanmaları, o şekilde yıkanmıyorlar. Onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer birisi orada beş vakit gusül yaparsa üstünde bir kir kalır mı? Ya Resulullah kalmaz. Dedi ki aynen bunun gibi beş vakit namazdır.
Kalmaz.
Beş vakit namazdır. Ve namaz beş vakit kılınırsa onun e, kılan insan üzerinde bir kir kalmaz. Vaktimiz var mı yoksa?
Birkaç dakika daha vakit var efendim.
Bir, e, ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde işte derecelerin yükselişinin sebebi diyor. O nedir diyor işte ben size Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben size günahı silip yok eden bir şeyden bahsetmeyeyim mi? Derecelerinizi yükselten bir şeyden bahsetmeyeyim mi? Allah'ın Resulü bize söyle nedir o? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki istemediğiniz halde, kalbiniz istemediği halde güzel bir şekilde abdest almak, mescide, mescid uzak olmasına rağmen oraya yürüyüp gitmeniz ve bir namazdan sonra başka bir namazı beklemeniz.
Dedi bu diyor, derecelerini, günahlarınızı sildirir ve derecelerinizi yükseltir.
Evet.
Bu namazın ne diyelim fazilet, fazileti ve bereketi diyelim.
Bereketleri, faziletleridir. Evet.
Ee, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sık sık hadislerinde namaz beş vakit diyor, namaz kılın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi geldi, ey Allah Resulü bana bir amel söyle ki ben cennete gireyim. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allahu Teala'ya Allah'a ibadet et, kimseyi ona ortak koşma ve namaz kıl vesaire vesaire diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona tavsiyelerde bulunmuş.
Evet. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çünkü süremiz e, dolmak üzere.
Tamam.
Sevgili seyirciler, e, programımız e, burada e, zamanımız doldu. Ama konuyu e, başka programlarda işlemeye devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.